Osman Gazi kimdir? Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi 1258'de Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun'dur. Osman Gazi uzun boylu, yuvarlak, yüzü esmer, tenli, ela, gözü ve kalın kaslıydı. Omuzlar arasında oldukça geniş, vücudu bedenden yukarı kısmı, aşağı kısmı oranla da uzundu. Başına kırmızı çuldan yapılmış çağatay tarzında horasan tacı giyerdi. İçi ve dışı elbiseleri geniş yeniliydi. Osman Gazi Osman Gazi değerli bir devlet adamıydı. Dürüst, tedbirli, cesur, cömert ve adalet sahibiydi. Fakirlere direp onları giydirmeyi çok severdi. Üzerindeki elbiseyi kim biraz dikkatlice bakısa hemen çıkartıp ona hediye ederdi. Her ikinci vakti evinde kim varsa onları ziyaret ederdi. Osman Gazi 1281 yılında Söğüt'te kayı, kayı boyunun yönetimine geçtiğinde henüz 23 yaşındaydı. Atabilmekte, binmekte, olmakta ve savaşmakta çok ustaydı. Aşireti ileri gelenlerden Ömer Bey'in kızı Mal Hatun ile evlendi ve bu evlilikten ileride Osmanlı Devleti'nin başına geçecek olan oğlu Orhan Gazi doğdu. Söğüt'te temelleri atılan 601 ve 3 kıtada hüküm sürecek olan Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi 1326'da Bursa'da Nikris Goğut hastalığından öldü. Erkek çocukları Pazarlı Bey, Çoban Bey, Hamit Bey, Orhan Bey, Alaaddin Ali Bey, Melik Bey, Savcı Bey. Kız çocukları Fatma Hatun.